Bismillahirrahmanirrahim. Kur'ân'ın Altın İkliminde kitabından devam ediyoruz. B. Kur'ân'ın mânâsındaki çok yönlülük. Buraya kadar anlattıklarımız daha ziyade Kur'ân'ın lafızlarındaki derinlik ve çok yönlülükle alakalıydı. Bir de Kur'ân'ın manasında farklı bir derinlik ve camiyet vardır ki o bu yönüyle de harikadır, mucizedir. Evet, onun manasında öyle bir camiyet vardır ki asırlardır fakihler ondan istifade ve istinbat ile sayıları yüz binlere ulaşan eserler meydana getirmiş ve dünya kadar kitap yazmışlardır. Arifler irfan peteklerini onun bal özüyle doldurmuş ve bal akan kitaplarıyla milyonlarca şeker şerbet sunmuşlardır. Aşıklar ondan aldıkları ilhamlarla coşmuş, cezb-i incizabın gelgitleri arasında ne aşk ve muhabbet nameler meydana getirmişlerdir. Binaenaleyh ister fıkıh, ister tefsir, ister kelam, isterse tasavvufa dair bugüne gelinceye dek ne kadar eser meydana getirilmişse hepsinin kaynağı, esası, temeli Kur'an-ı Mucizül Beyan'dır. Evet, Kur'an bir taraftan Ebu Hanife, Şafii, İmam Malik, Ahmet İbni Hanbel gibi dev fakihleri yetiştirirken, diğer taraftan da Şeyh Hasan Şazili'ye, Ahmet Rifai'ye, İmam Rabbani'ye, Abdülkadir Geylani'ye ve daha nicelerine rehberlik yapmış ve onları vilayet semasının ayları, güneşleri haline getirmiştir. Evet, bu öyle bir zenginliktir ki ormanlar kalem, denizler de mürekkep olsa ve durmadan onun ruhundaki manalar yazılsa yine de bitmeyecek ve tükenmeyecektir. Delil mi istiyorsunuz? İşte size ölçü olabilecek küçük bir delil. Bir insan günde 100 sayfa okumak şartıyla sadece Hanefi fıkhına dair yazılmış eserleri okumaya kalksa bu iş için seneler isteyen bir zamana ihtiyacı olacaktır. Diğer mezheplere ait fıkıh kitapları bu hesaba dahil olmadığı için Hanefi fıkhına dair henüz bilinmeyen ve basılmadık eserler de dahil değildir. Bizim bilmediğimiz, adını dahi duymadığımız kim bilir daha nice kitaplar var ki yok olup gitmiş veya henüz matbaa mürekkebi görmemiştir. Demek oluyor ki diğer mezhepleri de hesaba katacak olursak sadece fıkıhla alakalı eserleri okumak birkaç insanın ömrünü alabilecektir. Tefsir, kelam, hadis, tasavvuf gibi diğer sahalarda yazılan eserleri de buna kıyas edecek olursak ne büyük rakamlarla karşı karşıya kaldığımızı görür ve ürpeririz. Evet, işte bütün bu çağlayanlar hep Kur'an menbaından akıp gelmektedir ve kıyamete kadar da akıp duracaktır.
Bu itibarla denilebilir ki Kur'an hazinesinin cevherleri bitip tükenecek gibi değildir. Zira ondaki mana zenginliğinin arkasında namütenahi bir ilim vardır. Kur'an kainatı bir bütün olarak ele alır ve öyle değerlendirir. Var olan hiçbir şey onun ilgi sahasının dışında kalmaz. Evet, Kur'an zerreden küreye bütün mevcudatı adeta hallaç eder. Zahir batın, iç dış, öz kışır her şey bütün ahvaliyle ve derecesine göre onda yerini alır. Kur'an-ı Kerim'in bütün varlığı ihtiva ettiğini, her şeyden söz açtığını az dikkat eden hemen herkes anlar. Mesela o zerre ünvanı altında atomlara yemin eder. Onların baş döndürücü keyfiyetlerini nazara verir. Böylece bu küçük parçacıklar da Kur'an'da kendilerine ayrılan yeri almış olurlar. Küçüklüklerinden dolayı Kur'an'ın ihatası dışında kalmazlar. Evet, atomların sırlı deveranından rüzgarların huzurbahş cereyanlarına kadar her şey Kur'an'da mana ve değerine göre yerini alır, sıradanlıktan sıyrılır ve tasavvurlarımızı aşan değerlere ulaşır. Andolsun birbiri ardınca gönderilenlere, rüzgar gibi esip savuranlara, yaydıkça yayanlara, ayırdıkça ayıranlara. Bir de bakarsınız Kur'an bu deveran ve cevelanı o surede bırakır, başka bir surede ve başka bir ayette insanın kalbini, ledünniyatını ve iç yapısını ele alır. Bilin ki Allah kişiyle kalbi arasına girer der, zahirden batına geçer ve gaybi bir meseleyle ruhlarda ayrı bir ürperti hasıl eder. İnsanın kalbiyle ele alan Kur'an, onun iradesini de ihmal etmez. Evet, insan iradesinin tahlili de en çarpıcı şekilde yine Kur'an'la seslendirilir. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. İşte insan iradesi ve kadere ait nice sırlar bu ifadede düğümlenmektedir. Sonra insanın ilk yaratılışına dikkati çeker. İçinden binlerce nebi, veli ve bunun yanında binlerce de firavun ve Nemrut çıkaran insanın asıl yapısını, asli cevherini de yine Kur'an ortaya koyar. Sizi adi bir sudan yaratmadık mı? Onu bir karar mekine, yani sağlam bir yerleşme zeminine koyduk. Belli bir süre içinde de biçimlendirdik. Ne güzel biçim vereniz biz. Ne var ki insan hep bu güzel şekilde ve kıvamında kalamamıştır. Allah sizi yaratan, sonra da öldürendir. İçinizde kimini de ömrünün en reziline, bebeklik çağı gibi güçsüz ihtiyarlık çağına iletir ki, neticede o biraz bilgiden sonra hiçbir şeyi bilmez olur. Doğrusu Allah bilendir ve her şeye kadirdir.
Bu durum geçici dünya hayatında geçici bir akibettir. Temiz ruhları ebedi bir rahat ve huzur beklemektedir ki, ahiret alemini anlatan yüzlerce ayet hep bu gerçeği nazara verir. İnsan ölür. Her ölen insanla beraber hususi bir kıyamet kopar. Güneş dürülür, yıldızlar dağılır, dağlar yerlerinden oynar. Bu da daha büyük bir kıyamettir. Kur'an bu neticeyi anlatmayı da ihmal etmez. Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar kararıp döküldüğü zaman der. İnsana güneşin ziyasının çekileceği, yıldızların bağı kopmuş tesbih taneleri gibi döküleceği bir müthiş anı hatırlatır ve gönüllere ürperti salar, salar ve şöyle der. Buraya geldiğin gibi gideceksin. Dünyaya burada kalacağın kadar meylet. Neticede gideceğin ve ebedi kalacağın menziline de ciddi hazırlık yap. Ahiret yurdu için çalış, dünyadan da nasibini unutma. Kur'an, kainatın yaratıldığı ilk devreye de dikkat çeker ve sonra duman halinde bulunan göğe yöneldi, ona ve arza ister istemez gelin dedi. Onlar isteyerek geldik dediler diyerek Cenab-ı Hakk'ın iradesini semaya tevcih ettiğini, halbuki semanın o ana kadar sadece bir duman olduğunu anlatır. Sonra Cenab-ı Hakk'ın o semayı tesviye ettiğini, düzelttiğini, bir biçime koyduğunu, zemin ve göklerin de isteyerek, arzu ederek onun kanunlarına boyun eğdiğini, kainatın bir kitap gibi yazıldığını, okusunlar diye şuur sahiplerinin nazarına arz edildiğini anlatır ve gönüllerimize ihtiyaç duyduğu her şeyi fısıldar ve alakadar olduğumuz her problemi halleder. Maddi kainatların yaratılış keyfiyetine temas eden Kur'an, onu değiştirilip dönüştürülmesini açıklamayı da ihmal etmez ve onu da kendi üslubuyla seslendirir. O gün kainatın bir sayfası olan göğü tıpkı bir kitap eczası gibi düreriz der. Bir başka ayet, sırların ortaya döküleceği o günü haber verme sadedinde o gün bütün sırlar ortaya dökülür der ve işte o gün insanın eli, dili, ayakları kendi aleyhinde şahitlik yapar ve onu altından kalkılmaz haller yaşatır. Evet, o gün dilleri, elleri ve ayakları onların yaptıklarına şahitlik edecektir der ve sinelere ürperti salar. İş bununla da kalmaz. O gün herkes birbirinden, hatta en yakınlarından da kaçarak saklanacak delik arar. Evet, o gün kişi kaçar kardeşinden, anasından, babasından, eşinden ve oğullarından. Zira o gün onlardan her kişinin kendisine yeter derecede problemi vardır denilerek o günün dehşeti gözler önüne serilir. Evet, o gün cidden dehşet verici bir gündür ve insanın o gün için dünyadayken yaptığı amellerden başka hiçbir sermayesi de yoktur.
Herkes çalıştığının karşılığını o gün tam ve eksiksiz olarak görecektir. İşte şahidi artık kim zerre ağırlığında hayır yapmışsa onu görür ve kim de zerre miktarı şer yapmışsa da onu görür. Hakikati olduğu gibi zuhur eder ve yüzler amellere göre şekillenir. O gün bazı yüzler ağarır, bazı yüzler kararır. Sonra Kur'an insanı son halleriyle yakalar. Cennet veya cehennemle neticelenmiş hayattan bahisler açar. Amel defterini alınca insanların nasıl sevinç veya hüzün çığlıkları koparacaklarını dile getirir. İlahi cemali seyreden talihlilerin yüzlerinde yerleşen nadret ve sürurun ölümsüz tasvirleriyle işleri inşirah salar. Ne var ki bütün bunların ötesinde esas gaye Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaktır ve bitmeyen mutlulukla işte o zaman başlar. Allah Celle Celaluhu inanan erkeklere ve inanan kadınlara altlarından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetler ve adın cennetlerinde güzel meskenler vaat etmiştir. Allah'ın razı olması ise hepsinden daha büyüktür. İşte büyük, en büyük muvaffakiyet de budur. İpi bu şekilde göğüsleyenlerdir ki yarışı kazanmışlardır. Baştan buraya kadar söylediklerimizden de anlaşıldığı gibi Kur'ân'ın manasında öyle bir umumilik vardır ki o bütüncül bakış sayesinde varlık aleminde hiçbir saha ihmal edilmemiştir. Evet, Kur'an başlangıç ve netice münasebeti içinde bütün vaka ve hadiselere kıymetleri ölçüsünde mutlaka temas etmiştir. Zira Kur'an bütün kainatın anatomisini yapacak çapta bir camiyete sahiptir. Sanki onda en küçük noktalar bile ilahi büyüteçle büyütülmüş ve insanın nazarına arz edilmiştir. Ondaki bu hususiyettir ki dönemin dev şair ve ediplerini Kur'an'a teslime mecbur etmiştir. Günümüzde dünden farklı değildir. Bugün nice dev ilim, fikir ve düşünce adamı Kur'an'a teslim olmakta ve kendileri için onu eşsiz bir üstad ve yol gösterici kabul etmektedir. Elbette böyle bir kabulleniş önemli bir mesaj teşkil etmektedir. Teker teker veya toplu halde bütün bu kabullenişlerin altında şöyle bir itiraf vardır. Kur'an Allah'ın Celle Celaluhu insanlığa en cami mesajıdır. İsterseniz yine o günden bir misal verelim. O günden, yani şiirin altın çağını yaşadığı dönemden. İşte cahiliyenin büyük şairlerinden Züheyr bin Ebi Sülma'nın iki oğlu Kab ve Büceyr. İki şair kardeş. Büceyr daha önce İslam'la şereflenmiş, Kab ise İslam aleyhtarı faaliyetleriyle geç uyanacaklardan biri. Tabi daha sonra şiiriyle hem aradaki mesafeyi kapatan hem de Resulullah'tan iltifat gören insan. Hem Kab hem de Büceyr şanlı iki kardeş sahabi. Kur'an'daki o müthiş cazibenin ışığa koşan pervaneleri.
Bunlardan bilhassa Kab bin Malik tek başına bir destan insanıdır. Şair ve Hazrec'in medar iftiharı, Tebük'e iştirak edemediği için verilen cezayı zehir yudumlar gibi yudumlar ama sadakatinden zerre kadar taviz vermez. İşte onu bu şekilde teslim alıp büyüleyen ilahi beyan Hazreti Kur'an'dır. Allah Resulü'nün Allah'ım onu Ruhul Kudüs ile teyit buyur diye hakkına dua ettiği müstesna şair Hasan bin Sabit. Sözü kadar kılıcı, kılıcı kadar da sözü keskin büyük edip ve şair Abdullah bin Revaha. Kardeşi Sahr'ın ölümü üzerine yazdığı mersiye ile o günün Arap dünyasını gözyaşına boğan fakat İslam'a girdikten sonra Kadisiye'de 4 evladını şehit vermesine rağmen metanetinden hiçbir şey kaybetmeyen ve evlatlarına hitaben ne mutlu size ki benden evvel Resulullah'a kavuştunuz. Ne mutlu bana ki bugün 4 şehidin anasıyım diyen üstün kabiliyet, üstün yetenek şaire, kadın şair Hansa ve daha sayılamayacak kadar çok şair ve edibi de yine kendisine bağlayan Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan başka bir şey değildir. Esasen meseleyi daha da şumullendirmek mümkündür. Hepimizin yakından tanıdığı bütün büyük şahsiyetleri Kur'an'ın camiyetiyle irtibatlandırmak hiç de yanlış bir yaklaşım olmasa gerek. Meseleye işte bu noktadan bakınca İmam Gazali, İmam Rabbani, Fahrettin Razi, Mevlana Celaleddin, Bediüzzaman Said Nursi ve benzeri büyüklerin hemen hepsi Kur'an'ın sonsuz ışığı etrafında dönen pervanelerdir ve Kur'an sadece kendisinde bulunan o sırlı ve kutsi cazibesiyle onları kendisine bağlamış ve hayranları haline getirmiştir.